Çok tuhaf Havaalanında insan var. Sence de tuhaf değil mi? Kesinlikle tuhaf. Beni dinle Tony. Şu doktor, psikiyatrist. Her şeyin arkasında o var. Yüzbaşı, majesteleri. Neyse. Ross sizi getirmem için bana 36 saat verdi. Bu 24 saat önceydi. Yardıma ne dersin? Yanlış adamın peşindesin. Doğru düşünemiyorsun yüzbaşı. Eski savaş arkadaşın dün masumları öldürdü ve onun gibi 5 süper asker daha var. Doktorun onları bizden önce bulmasına izin veremem Tony. Steve. Birazdan olacakları biliyorsun. Bu durumdan yumruklarınla mı kurtulmak istiyorsun? Pekala Sabrım tükeniyor. Pijamalı çocuk! Aferin sana. Sağ ol. E, ben daha iyi inerdim aslında ama kostüm yeni ya, daha alışamadım ama Bay Stark gerçekten muazzam olmuş. Şimdi yani. sohbetin e, ben hiç sohbetim. sırası değil evladım. E, tamam. Kaptan Amerika. Ben, ben Örümcek Adam. A, hayranınız. Bunu sonra konuşsak. <laughs> ha? Bana uyar. Aferin. Demek meskuldün. Sen de tam bir salaktın. Clint'i zorladın. Wanda'yı ayrılmak bile istemediği güvenli yerinden kurtardın. Ben de bu arada <laughs> yenilmezleri parçalamana engel olmaya çalışıyorum imzaladığında parçaladın. Pekala tamam. Barzı teslim edeceksin ve bizimle geleceksin hemen. Çünkü bu biziz. Terbiyesizlikten çekinmeyen özel hareket elemanlarından oluşan bir birlik. Hadi. Onu bulduk. Queen jetleri beş numaralı hangarda kuzey pisti. <laughs> Sıra sende renk. Ya baksanıza ne, ne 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 bu da neydi böyle Sanırım bu sizin katlanan Amerika Ah harika Pekala park alanında iki kişi var biri maksimum ben yakalarım Nodin yüzbaşı yerde Terminalde de iki kişi var Wilson ve Bounce Bounce benim <laughs> Bay Stark ben şimdi ne yapayım Konuştuğumuz gibi mesafeni koru ağını kullan T Tamam anladım <laughs> Çekil yüzbaşı Bunu bir daha söylemeyeceğim Canını yakmak istemiyorum. Sen orasını dert etme. Bu şeyde ne böyle? Artık herkesin bir marifeti var. Yok artık metal kolun mu? Çok havalı bir adet hakkına sahipsin. Kusura bakma yüzbaşı bu seni öldürmez ama gıdıklamaz da. <laughs> anda bence Vision'ın duygularını incittin. Beyni odama kapattın. Öncelikle biraz abartıyorsun. İkincisi seni korumak için yaptım. Merhaba Clint. Ne haber? Emeklilik sana pek yakışmamış. Golf oynamaktan sıkıldın mı? 18 delikli oynuyorum. Hepsini sokuyorum. Hiç ıskaladığım olmadı. Her şeyin bir iki vardır. Tırstın ama. Ya da ezik algılandı. Evet, ben de algıladım.